Köyde çok fakir ama çalışkan bir marangoz yaşarmış. Her gün dua edermiş. Ya Rabbi, bana öyle bir rızık ver ki hem ben doyayım hem de başkaları. Bir gün ormanda odun toplarken yaşlı ve nurani bir adamla karşılaşmış. Adam demiş ki, evlat ben çok açım, bir lokma ekmeğin var mı? Marangoz cebindeki son ekmeği çıkarıp vermiş. Buyur, bugün aç kalırım, sen ye. Adam gülümsemiş ve demiş, sen iyi bir insansın, yarın pazara git. Biri seni çağıracak, söylediklerini yap. Ertesi gün marangoz pazara gitmiş. Orada yabancı bir adam yaklaşmış. Benim için bir kapı yap ama satma. Yarın bu kapı senin olacak. Marangoz şaşırmış ama kabul etmiş. Kapıyı yapıp eve getirmiş. Gece kapıyı duvara yaslayıp yatmış. Sabah açıldığında kapının altında bir kese altın bulmuş. O anda yaşlı adam gelmiş aklına ve anlamış ki o kişi Hazreti Hızır'mış. Marangoz secdeye kapanıp demiş: Ya Rabbi, sen sabırlıya rızkı en güzel yerden gönderiyorsun. Allah bazen bereketi en beklemediğimiz yerden gönderir. İyilik gizlice yapıldığında ödülü kat kat olur. Hazreti Hızır, sabırlı ve temiz kalpli kullara Allah'ın rahmetini ulaştıran bir semboldür.